Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle aklımdaki kişi benimle iletişime geçecek mi açılımı yapmak istiyorum. Çok uzun zamandır yapmamıştım. Yoğunluktan ötürü videoları da aksatmak durumunda kaldım ama bugün karşınızdayım. Aklımdaki kişi benimle iletişime geçecek mi açılımı yapıyoruz. Hemen bir soralım bakalım aklınızdaki kişi ne yapmayı düşünüyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişi geçtiğimiz süreçte özellikle kendini bir yol ayrımında gibi hissetmiş. Sizinle olan ilişkisinde, sizinle olan birlikteliğinde belki de bir yol ayrımına geldiğini ve bir şekilde artık bir karar vermek zorunda kaldığını hissetmiş. Bu karar arkadaşlar aile kurmak veya aile olmak veya bütünleşmek, tamamlanmak noktasında bir kararmış. Bu kişinin şartlarından kaynaklı bir takım engeller olmuş olabilir veya burada ben bir şeylerden ödün vermek durumunda hissettiğini de görüyorum. O ödün vermek noktasında kilitlendiğini. Hani benim artık net bir karar vermem gerekiyor. Böyle mi devam etmeliyim, şu şekilde mi devam etmeliyim? Aslında o insanla birlik olmak, tamamlanmak veya bir yola çıkmak, aile kurmak istiyorum. Fakat işte bu noktada bazı böyle gizli şeyler de olduğunu görüyorum. Şimdi burada yavaş ilerlemiş, süreciniz çok yavaş ilerlemiş. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani partnerden istediğiniz ölçüde bir somut yaklaşım, istediğiniz ölçüde bir böyle köklü sağlam adımlar görememişsiniz. Bu aslında döngünün bir parçasıymış. Yani yaşadığınız şey kadersel döngünün bir parçası. Ve fakat burada asıl dikkat etmeniz gereken konu olarak kitap kartı çıktı. Bu da bir şeylerin saklandığını, yani partnerin aslında bir şeyleri sizden saklıyor olduğunu veya saklamış olduğunu ve sakladığı şeylerden kaynaklı olarak bazı böyle gümbür gümbür adımlar gelmediğini görüyorum arkadaşlar. Bu sakladığı şeyler veya birbirinize hani söylemediğiniz, Orada gizli kalmış bazı şeylerden kaynaklı bu adım istediğiniz ölçüde gelmemiş. Buradaki asıl meselelerden bir diğeri de denge kartıyla birlikte burada alma verme dengesi veya taraflardan bir tanesinin biraz fazla fedakarlık yapıp diğerinin tembellik enerjisinde olmasından kaynaklı, yani verilen kadarını karşı tarafa sunmamasından kaynaklı bir takım denge problemleri oluşmuş. Burada kendine dair ve hayatına dair partnerin büyük hayalleri olduğunu görüyorum. Bu hayaller iş ve parayla ilgili daha çok. Ama burada karşıda hani genel anlamda ilişkiler için konuşmak gerekirse ilişkilerde en ufak bir engeli gördüğü zaman partner arkadaşlar tembellik enerjisinde ve atalet duygusuna şeytan bir partner görüyorum burada. Yani hemen kaçmak veya işte hemen belki de iletişimi kesmek noktasında harekete ediyor. Yani zorlanmaya gelmek istemiyor. Bir şeylerin kendisinde sorgulanmasını çok istemediğini gördüm arkadaşlar. Bundan kaynaklı evet benim büyük hayallerim var, şu var, bu var dese de iş realiteye geldiği zaman orada biraz atalet duygusu çalıştırıyor olduğunu söyleyebilirim partnerin. Öte taraftan düşüncelerde ne var? Düşüncelerde arkadaşlar diyor ki ben çok mücadele ettim. Burada hani emeğinin karşılığını alamamaktan da bahseder. Burada çok mücadele ettiğini, bir takım dersler aldığını, hani işine gücüme odaklandım, işte almam gereken dersleri aldım ve ondan sonra akışıma devam etmeliyim noktasında şey yapsa da iç sesine de dinlemeye devam ediyor. Onu söyleyeyim. Yani içsel olarak hisleri çok kuvvetli bir kişi. Her ne kadar işte işime odaklıyım, şuna odaklıyım, buna odaklıyım dese de arkadaşlar işin özünde aslında neyin nasıl olacağını, nasıl şekilleneceğini çok net hisseden bir partner olduğunu gördüm. Burada çünkü kaynakla beraber kaynak dedi ve özgürlük dedi. Yaz aylarında özellikle Ağustos ayında bu insanın net bir karar vereceğini görüyorum. Burada hani bir döngüden bahsettik. Burada kaynak ve sistem onu aslında hani mutluluğunu mu istiyorsun yoksa ne istiyorsun noktasına taşıyor. Ağustos aylarında kendi özgürlüğüne dair bir takım kararlar almak durumunda. Yani özgürlüğüm mü yoksa, çünkü ben bu insanın mutluluk istediğini ve çocuk istediğini de alttan alta görüyorum. Bilinçaltında evet bunları istiyor fakat özgürlüğümden de ödün vermeyeyim diyor. Hani hem onu isterim hem Pastam bütün olsun hem karnım tok olsun gibi bir yaklaşım var burada. Böyle olduğu için de böyle bir dünya yok. <laughs> Böyle bir dünya olmadığı için yani ben hem özgür olayım hem de çocuğum olsun yani. Ama işte kaynakta diyor ki, sistemde ona diyor ki canım benim o işler öyle olmuyor. <laughs> Sen diyor hem o hem o diyemezsin diyor. Burada çünkü uykusuz geceler de geçirdiğini görüyorum. Özellikle sizinle olan ilişkisinin şu anda askıda kalmış olması kendini suçluyor arkadaşlar. Ben hani bir şeylerden ödün vermek zorunda mıyım vesaire, neden böyle yaptı vesaire diye sorgulasa da alttan alta şunu da söylüyor. Evet yani sen de hani az değildin. <laughs> Bu insan gitti veya bu insan hani bu ilişkiyi askıya aldı ama sen de bir şeylerden ödün veremedin. Özellikle özgürlüğünden vesaire ödün veremedin. Hani burada kendi kendini de suçladığını, işte bir takım vicdan muhasebeleri yaptığını da görüyorum. Bu geçmişte yapılan şeylerden kaynaklı arkadaşlar. Belki size yaptıklarından kaynaklı olabilir, belki size söylediklerinden kaynaklı olabilir, belki birbirinizi kırmış olmaktan kaynaklı olabilir. Her ne ise yaşanan, burada bu senaryoyu oturtacak olan kişi kafanızda sizsiniz. Bu insan pişman mı sorusuna evet pişman diyorum. Düşüncelerde çok net pişman. Uykusuz geceler geçiriyor, çok fazla düşünüyor. Bu ayrılıktan hoşnut değil bu kişi. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ama gelin görün ki hani şu kadarı için, şunlara değinmeden söylüyorum. Şu kadarı için sadece şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Atalet duygusu da çok olan, yani mücadele etmek noktasına geldiği zaman böyle bam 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 elini masaya yürekli bir şekilde koyan bir yapısı yok gibi duruyor arkadaşlar. Hani böyle suya sabuna dokunmadan bir şeyler yapmaya çalışıyor. İşte öyle bir dünya yok. Aslında sistem ona bir şeyleri öğretmeye çalışıyor. Hani bir şeylerin öğrenilmesi gerektiğini çok vurgulayan bir açılım oldu arkadaşlar. Bir takım dersler alınıyor bu yaşanan durumdan. Bu yaşanan durum ve alınan derslerin sonrasında bu insan belki de olgunluğa erişecek veya erişemeyecek. Erişemezse de zaten sistem onu eleyip gidecek. Hiç önemli değil. Ama arkadaşlar bu noktada evet siz mücadele görmek istiyorsunuz. Bu insanın da mücadele etmek noktasında kendini iyileştirmesi gerekiyor. Çünkü mücadeleden kaçan bir yapısı var. Özellikle iş ilişkilere geldiği zaman. İş ilişkilere geldiği zaman mücadele etmekten kaçıyor ve bunu iyileştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Sistem çok net bir şekilde bunu söyledi. Öte taraftan ciddi anlamda tutku enerjisi var. Size karşı sevgisi ve tutkusu var. Hani bunu söylüyorsanız. Stalkluyor mu? Sizi izliyor mu? Deli gibi stalkluyor. Sizin her attığınız adımdan haberi var neredeyse bu insanın.
Fakat burada release ile beraber hani bir şeyleri bırakmak noktasında, bırakılmak noktasında bir takım böyle bilinçaltı korkularının da olduğunu, yani terk edilme korkusu, bırakılma korkusu, yalnız kalma korkusu vesaire yaşayan bir partner olduğunu gördüm. Aranızda arkadaşlar şunu çok net söyleyebilirim ki aşk bağı var. Yani ciddi anlamda bir bağ var. Burada love cords olarak çıktı. Bu arkadaşlar bir bağ noktası, bir bağlılık noktası ve duygusal anlamda bu bağ köklü ve sağlam ilişki atmak noktasında bu insanı bilinçaltında ve duygularda aslında köklü sağlam ilişkiye götürecek olan şey ve bunu yapacak olan kişi de kendisi. Kendisi. Şimdi sisteme sormak istiyorum. Hani gündemine vesaire baktım ama sistem bakalım bize ne söyleyecek bu noktada. İletişim olacak mı, iletişime geçecek mi noktasında sistem bakalım bize ne söyleyecek. Biliyorsunuz ben her zaman sistemin verdiği kartları çok daha fazla seviyorum. <laughs> Kişi ne derse desin sistem doğruyu söyler. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Şimdi şöyle uyum, beliriş ve içgüdü. Bakın burada içgüdü kartı ikinci kere geliyor. İçgüdülerinize güvenin. Siz bir şeylerin neyin nasıl olacağını çok net biliyorsunuz aslında. Buna güvenin lütfen. Çünkü ciddi anlamda uyumlu bir ilişkiniz var. Aslında birbirinizle ahenkli ve uyumlu bir şekilde beraberlik yaşayabiliyorsunuz. Ancak bir şeylerin farkına, bir şeyleri daha net görmeye ihtiyacı var bu insanın. Belirişle beraber bir şeylerin daha belirmesi lazım. Bir şeylerin ortaya çıkması lazım arkadaşlar bu ilişkide. Şu anki ayrılık aşamasında evet uyumdan kaynaklı bunun olacağını söylüyor. Siz zaten neyin olacağını biliyorsunuz. Hatta ve hatta bu beklediğini, bu gerçekleşen ayrılık çok ani ve keskin olmuş. Sizi hiç böyle şey etmeyecek şekilde, hani hiç ummadığınız şekilde gerçekleşmiş bir ayrılık olduğunu, bir anda kesilip atılmış her şey. Ancak arkadaşlar burada leylek kartıyla beraber dünyaya gelmesi gereken kişi gelecek, doğması gereken doğacak ve o ev ve ev Evlilik olacak diyor. Burada bir olmak, birlik olmak noktasında çalışıyor bazı şeyler. Olması gereken her şey olacak. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim. Burada iki baskın enerji söz konusu. Bazılarınız için, çünkü iki tane senaryo çıktı burada. Bazıları için bir ev kurmak, evlilik ve tamamlanma noktasına giderken bu ilişki ve gidecek olmasına rağmen bazıları için ise hali hazırda eğer partner evli ise o zaman durum biraz daha değişik. O zaman arkadaşlar mevcuttaki evinde ve evliliğinde bir çocuk faktörünün belki söz konusu olma ihtimalinin baskın şekilde gün yüzüne çıkacağını ve bununla ilgili gerçeklerle yüzleşeceğini bazılarınızın gördüm arkadaşlar. Burada dedi ki sistem, güneş, aslında çok mutluluk var burada. Gerçek anlamda bir mutluluk. Birbirinizle çok mutlu oluyorsunuz. Ancak sabır. Sistem dedi ki sabrederse dedi. Çünkü partner sizi aşırı kıskanıyor arkadaşlar. Önce bunu bir altın çizelim. Bu çok net. Kıskançlık duygusu çok net. Güneş, sabır ve kıskançlıkla birlikte burada kıskançlığın sebep olduğu o enerji bir şekilde açığa çıkacak arkadaşlar. O yüzden az sabretmeyi lütfen öğrenin. Siz hiçbir şey yapmayın demek istiyorum burada size. Çünkü karşı taraftan o ciddi kıskançlık sebebiyle bir adım geleceğini görüyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi başka sistem bana ne söyleyecek. Rumi'den de kart çekmek istiyorum. Taraflardan biri evli sanki. Alıcılık, olasılıklar ve dışarıdaki. Arkadaşlar burada partner biraz şey edasına gördüm ben bu kişiyi. Hep bana hep bana diyen bir karakter. Biraz narsistik. Bir şeylerle beslenmek isteyen, sürekli benim duygularım beslensin, benim ihtiyaçlarım karşılansın noktasında olan bir insan. Şu anda olasılıkları değerlendirdiğini görüyorum. Yani bu olasılıklar işte kafasında hani evet işte atıyorum Ayşe ile olmadı, Fatma ile olmadı, Ali ile Veli ile olmadı. Şimdi dinleyenlerden bazıları bayan, bazıları da erkek. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu olasılıklar noktasında alternatifleri de değerlendirmek. Hani evet onunla olmadı, biz ayrılık yaşadık, ben bir olasılıklara bakayım ama dışarıdan da sizi izlemeye devam ettiğini, dışarıdaki olmak istemediğini aslında. Yani Kapı dışarı edilmek istemediğini, alttan alta terk edilme korkusu diyorum ya yaşıyor. Bakayım burada ne iyileşmesi gerekiyor. Çünkü burada ciddi anlamda duygusal olarak partnerin iyileştirmesi gereken bir konu var arkadaşlar. Bakalım neyi iyileştirmesi gerekiyormuş. Sakin kalmak. Sizin sakinliğiniz ama alttan alta şimdi sakin kalmaya çalışıyor ama vahşi bir taraf. Şimdi bir tarafı sakinlik isterken bir tarafı öfke noktasında tutkulu bir şekilde atak yapıyor. Letting go, bırak gitsin dedi. Burada sistem kişiye aslında bu insan çok kontrolcü bir insan. Sizin gitmenize veya sizin ondan gitmiş olmanız ciddi anlamda o insanda kapı dışarı edilme şeyi, güdüsü biraz harekete geçirmiş. Bu da karşınızdaki insanın hani sizi bırakmak istemiyor. Sizin gitmenizi istemiyor. Sizin için mücadele etmek istiyor ama öte taraftan inanılmaz bir kıskançlık duygusu da hakim. Burası çok karışık yani o noktada. Burada çok belki de bazılarınız için çok spesifik çıktı. Belki birçoğunuz için hiç uyumlanmadı bile ama arkadaşlar burada çok net bazı dersler var. Bakın clock zamanı var. Biraz daha zamanı var. Bu işin birazcık daha zamanı var. Burada çünkü tırtılın kelebeğe dönüşme süreci var. Burada bir süreç işliyor arkadaşlar. Burada kaynaktan, sistemden gelen bir süreç <laughs> işliyor. Ve arkadaşlar bakın aynı şey çıktı. Empath and Narcissistic Paradigm çıktı. Burada narsistik bir bağlılık, bağımlılık noktası çalışıyor. Biraz karşınızdaki insan narsist bir insan, hep bana diyen bir insan. Öte taraftan aşırı şekilde kıskanıyor sizi. Sizin gitmenizi istemiyor. Burada yani çok ağır bir enerji ama diyor ki sistem burada biraz zamana ihtiyacınız var. Hem sizin hem karşı tarafın iyileşmek için, bir şeyleri iyileştirmeniz için biraz zamana ihtiyacı var bu ilişkinin dedi. Bakayım romantik melek kartlarım ne söyleyecek?
Bir şeyleri affetmek ve öğrenmekle ilgili. Diyor ki geçmişi bırak ve geçmişi şifalandır. Böylece diyor şu anki hayatında diyor daha fazla bilgiyi alabilirsin veya şu anki hayatında daha fazla sevgiyi çekebilirsin diyor. Çünkü attraction, etkileyici olmak, sen diyor kendi hayatını etkiliyorsun. Kendi aşk hayatını bu bırakamadığın ve affedemediğin konularla aslında kilitliyorsun dedi. Romantik duygular, evet birbirinize karşı gerçek anlamda romantik duygularınız aslında bir aşk ilişkisi, aslında büyük bir sevgi veya romantik bir duygu var. Ancak arkadaşlar burada bağımlılık geliştirilmediğinden lütfen emin olmanız gerekiyor. Çünkü çıkan kartlar çok net bir şekilde onu söyledi. Kupaların ası, aşk şarabıyla mest olmuşum. Evet, burada ciddi anlamda bir aşk duygusu, bir sevgi duygusu var. Asaların padişahı amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla dedi ve sonuç kartı araba. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk. Arkadaşlar burada ciddi anlamda bir aşk duygusu var. Birbirinize karşı her ikinizin de yoğun duyguları olduğunu gördüm. Asaların padişahı ve tutkulu bir erkek, tutkulu bir kişi olduğunu, karşınızdaki insanın tutku enerjisinde olduğunu, biraz öfkeli bir yapısı olabilir arkadaşlar. Ancak her neyse, her kim ise bu, bununla karşılaştığınızda zaten çok mutlu olmuşsunuz. Çok şey yapmışsınız. Fakat burada alınması gereken bazı kararlar var. Bu kararlar almak noktasında bakın en başında çıktı. Yol ayrımında hissediyor kişi demiştim. Burada bazı kararlar alarak ondan sonra akışa ve sisteme teslimiyet noktasında bu insan daha hazır değil. O yüzden biraz bekleyin diyorum. Bu insan kendi içinde biraz hazırlık veya tamamlanma veya işte o sistemin onu götürdüğü noktaya gitmesi noktasında kendisini hazır hissettiği anda zaten bir şeyler akıp gidecek. Şimdi şuradan 3 kart istiyorum. Sonra da hadi mesaj kartı çekeyim ve bitireyim arkadaşlar. Çünkü burası çok ruhsal ve derin bir açılım oldu. Bazı izleyicilerim o kadar derin açılımları sevmiyorlar. Yapacak bir şey yok. Onlar da öyle demek ki hoşlarına gidiyor. Ama arkadaşlar hani bu seferki evet biraz derin açılım oldu. Biraz ciddi anlamda bilinçaltı okuduk.
Evet, şuradan bir 3 kart istiyorum. Kafa karışıklıkları, akıldaki planların bozulması, yeniden bir karar alma gereği, hesapta olmayan birinden gelen teklif, sürpriz karşılaşma ve görüşme. Arkadaşlar şu anda karşılaşmak veya görüşmek noktasında bir takım kafa karışıklıkları yaşadığını görüyorum kişinin. Planlar bozulmuş, o planların bozulması, planlı programlı belki de hareket eden bir kişi yeniden bir karar almak gereği hissedecek. Bakın arkadaşlar ya, burada dedim ya, burada bir çocuk faktörü var ve gelen doğum haberi sağlıklı bebek dedi ya. Şaka gibi. Ve 3 kere bir çocuk kartı çıktı burada. Enteresan. Doğum haberi sağlıklı bebek, çocuğuna düşkün ilgili bir adam, bebekle gelecek mutluluk, yeni doğum yapmış bir anneyi ziyaret dedi. Neyse, ben bu konuda yorum yapmayacağım. Bunu lütfen size senkron şekilde alın. Ve üçüncü kart arkadaşlar, yoğun tutku dolu aşk, cinsellik, karşılaşılan güçlü duygular, uyumlu bir ilişki. Aslında hani dediğim gibi sizinle olan ilişkisi çok yoğun. Burada arkadaşlar belki de bazı izleyicilerim burada kendileri de belki hamile oldukları haberini alabilirler. O yüzden belki de sistem size bunu getiriyordur. Bir emin değilseniz durumunuzdan bir kontrol etmenize fayda var demek istiyorum. Burada uyumlu bir ilişki yaşadığınızda, çok yoğun tutku enerjisi, tutku dolu bir aşk yaşadığınızı çok net bir şekilde görüyorum arkadaşlar. Tamam. Daha fazla sormayacağım. Sadece sistemden, o kişiden 3 tane konuşma kartı istiyorum. Bakalım bize ne söyleyecek? Size ne söylemek istermiş ya da. Farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum. Ne dedim? Deli gibi stalkluyor dedim. <laughs> Kart da beni teyit etti. Evet. Seninle uyuyup uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum dedi. Ne kadar güzel söyledi. Ve sonuç kartı, bir seçim yapmam gerekecek. Bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak dedi. Ne dedim? Daha ilk baştan itibaren bir seçim arefesinde bu insan. Lütfen zorlamayın. Bırakın o seçimini yapsın demek istiyorum. Soru cevap. Hadi soru cevap. Sorular size ait, cevaplar size ait. 3 tane soru cevap kartı geliyor.
İlk sorunuzun cevabı, ikinci sorunuzun cevabı ve üçüncü sorunuzun cevabı olsun. Başkalarından yardım iste dedi. İlk sorunuzun cevabı için bir sorduğunuz soruya dair bir yardım almanız gerektiğini söyledi. İkinci sorunun cevabı yeni bir yön çiz kendine dedi. Ve üçüncü sorunuzun cevabı pozitifte kal dedi. Yani pozitif düşünceyle bu sorunuzu evet olarak şekillendirebilirsiniz demek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü açılım bu şekildeydi. Yalnız anahtar kartlarımı her açılımda kullanıyorum. Kullanmaya özen gösteriyorum. Yine şuradan 3 tane sizler için anahtar kartı çekeyim ve onunla tamamlamış olayım. Seviyorum bu kartları çünkü. Evet. Zafer. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarlı ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artıları ile alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla dedi. İkinci kart. Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerini serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak dedi. Dediğim gibi orada bir zaman mekanizması işliyor. Karşınızdaki insanın alması gereken bazı kararlar var. Sonuç kartı memnuniyet. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdin. Mutlu olduğunda mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et dedi. Sonuç arkadaşlar memnun olduğunuz ölçüde gelecek. Sadece serbest bırakın, bırakın gitsin, gidiyorsa gitsin. Bu konuyu zamana bırakın, hiçbir şey için zorlamayın dedikten sonra hepinizi kucak dolusu öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.